Evet arkadaşlar. Tek, tek kelimeli başlığı var bu videonun, o da isyanlardayım. Ya şu sigaradan, egzozdan, yani sigaranın egzozun olmadığı yegane yer Ankara'da burası. Hmm, bu köpeğin hikayesi ilginç, biraz neşelenmek adına. Elbisesine baksana. Neyse. Ya olay şu yani, popüler mekan diye dolduruyorlar, hepsi bir anda sigara içiyor. Ben orada iki tane insana da söyledim, hani siz her ikiniz de sigara mı içiyorsunuz? Evet. Burada üç yüz kişi nasıl birbirini zehirleyebiliyor ya? Hani insanın kendisine saygısı olmalı. Modern insan bu mu yani? üç yüz beş yüz kişilik ortamda. E zaten ısıtıcılar çalışıyor. O zaman ısıtıcıların fonksiyonu ne ki? Isıtıcılara rağmen mi üşüyorlar yani? Pandemiden dolayı mı üşüyor bu insanlar, anlamadım. Çok aşı vurdukları için mi üşüyorlar? Evet arkadaşlar, şöyle bir poz verelim. Yeşilli meşilli güzel oldu burası. İsyanlardayım yani. Geldim, burada herkes yüksek sesle konuşuyor. Hiç düşük sesle konuşan yok. Evet. Vallahi kendime gelmem bir zaman alabilir yani, çünkü bu inanılmaz bir zehirlenme ya. Her yerde sigara içiyor insanlar. Her yerde araba egzozu. Ya yedi milyon insan bu zehirin içinde yaşıyor. Ben anlamadım ki. Ankara'yı normal bulan bir insan normal olma ihtimali yok işte. Ya da An- An- Ankara'yı hatta anormal bulmayan bir insan normal olma ihtimali yok. Yani Ankara ultra anormal bir yer arkadaşlar. Ultra anormal. Hani Antalya falan isyan ediyoruz ama bu Antalya'nın en azından havası temiz olabilir yani. Ya Antalya'da muhtemelen Kepez dışında hava temizdir. Kepez'de bu kadar kirli olmaz. Yani bu Türkiye'de havası bu kadar kirli bir yer tahmin etmek çok zor gerçekten. Hüzünlü yani. Doğalgaz falan hepsi hikaye yani. Doğalgaz kirletmiyor mu sanki? Gö- görünmüyor ama o da kirletiyor yani. Doğalgaz da kirletiyor. Evet arkadaşlar. Bir de ya bu kadar video yapıyoruz. Hepsi güme gidiyor. Amerikan seçimi mi oldu? Artık bir yerlerde futbol maçları mı oldu? Yani motivasyon artırıcı bir şeyler lazım. Ne olduğunu da bu noktada bilmiyorum. Bu park da çok pozitif enerjili bir yer değil. Aslında burada kalıp birkaç tane video yapabiliriz ama baksana ne kadar yüksek sesle konuşuyorlar. Normal mi bu yani? Çakır keyif mi bunlar şimdi? İçmiş olabilirler harbiden. Bugün pazar günü hatırladığımız iyi oldu. Bize o sıkıntı var. Bu sigarasıyla, egzozuyla herkesi zehirleyen insanlar bir de pazar günü bu saatlerde içmeye başlar.
Alkolik bir şekilde küfürlü konuşurlar işte, insanlar rahatsız ederler. Yani Ankara bir çirkefe dönüştü gerçekten arkadaşlar. İsyanlardayım. Evet, bugün üç yüz on beşinci gün, üç dakika on beş saniyeyi de geçtik. İyi günler, have a nice day, bye.